Yıl 1955'tir. Karadeniz'in en önemli şehri olan Trabzon'da halk, Ankara ve İstanbul gibi kendi şehirlerinde de bir üniversite açılmasını istemektedir. Bu konuyla ilgili yürüyüşler düzenlenmekte, toplantılar yapılmaktadır. Demokrat Parti döneminin eğitim alanında Trabzon'a kazandırdığı en büyük hizmet, şüphesiz Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin kuruluşuyla ilgili çalışmaları başlatmasıdır. Demokrat Parti Trabzon Milletvekili Mustafa Reşit Tarakçıoğlu ve 28 arkadaşının Trabzon'da teknik bir üniversite kurulması ile ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduğu kanun teklifinde ilk olarak Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin kurulmasını gerektiren sebepler açıklanmıştır. Bölgenin ekonomik kalkınması, bölge gençliğinin yüksek tahsil imkanına kavuşturulması üzerinde şekillendirilmiştir. Teklifte, Karadeniz'in doğu-kuzey bölgesinin önemli bir maden bölgesi olduğu, Rus sınırından Samsun'a kadar olan bölgede bakır madeninin yoğun olarak bulunduğu ve bölgenin hemen her ilinde manganez madeninin mevcudiyeti ifade edildikten sonra, maden bolluğunun değerlendirilmesi halinde bölge halkı için özel bir geçim kaynağı olabileceği belirtilmiştir. Ayrıca bölgede yapılan el işlerinin, özellikle Trabzon ve Rize halkının zarif dokumalarının, gemi yapımındaysa tersanelerin önemi belirtilmiştir. Doğu Karadeniz'in bir enerji kaynağı olduğu, bölgede bol meyvenin yetiştiği, hayvancılığın yaygın olduğu da ifade edildikten sonra tüm bunların kurulacak üniversitenin şeklini belirleyeceği ifade edilmiştir. 17 Mayıs 1955 tarihli Doğu Gazetesi, Trabzon halkına üniversite ile ilgili müjdeyi Trabzon Teknik Üniversitesi tahakkuk safhasında, Sayın Adnan Menderes'in müzahereti Mustafa Reşit Tarakçıoğlu'nun teşebbüsüyle kanun layihası bütçe encümeninde kabul edildi başlığıyla vermiştir. Trabzon milletvekilleri Başbakanla bir telefon görüşmesi yapmış ve Adnan Menderes'in Trabzonlu milletvekillerini destekleyen konuşması sonrası kanun teklifi Bütçe Encümeni üyelerinin ittifakıyla kabul edilerek Meclis Heyeti Umumiyesine sevk edilmiştir. 20 Mayıs 1955 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 6594 sayılı kanunla kabul edilmiş ve 27 Mayıs 1955 tarihli resmi gazetede yayımlanmıştır.
Kanun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildikten sonra Trabzon'da büyük bir sevinç yaşanmış ve Başbakan'a teşekkür telgrafları çekilmiştir. Trabzon Halk Eğitim Cemiyeti tarafından Başbakan'a çekilen telgrafta sevinç ve şükran duyguları iletilmiştir. Başbakan bu telgrafa kayıtsız kalmayarak üniversitenin kurulmasının yarattığı iyi duygulardan duyduğu memnuniyeti ve ülkeye hayırlı bir müessese olması dileğini ifade ettiği telgrafla Trabzon Halk Eğitim Cemiyeti Başkanlığı'na cevap vermiştir. Trabzon Milletvekili Mustafa Reşit Tarakçıoğlu ve 28 arkadaşının verdiği teklifin kabul edilmesiyle kurulmuş Karadeniz Teknik Üniversitesi, İstanbul ve Ankara illeri dışında kurulan ilk üniversite olma özelliğini de uhdesinde bulundurmuştur. Ayrıca Karadeniz Teknik Üniversitesi, Türkiye'nin 4. üniversitesi olmuştur. Karadeniz bölgesinde kurulacak üniversitenin bulunacağı yer hemen belirlenememiş, bölgede birkaç şehirde yapılan incelemeler sonucunda Trabzon'da kurulmasına karar verilmiştir. 1956 yılı bütçesine Trabzon'da kurulacak üniversite için yarım milyon liralık bir ödenek ayrılmıştır. Trabzon Valisi Muhlis Babaoğlu'nun Ankara'ya Şubat ayında yaptığı ziyarette Maarif Vekili Ahmet Özel, üniversite için bir arsa bulunarak ihale hazırlıklarına başlanması talimatını vermiştir. Uygun bir arsa bulunduğu zaman derhal inşaata başlanması kararlaştırılmıştır. Üniversitenin yapılan incelemeler sonucunda havaalanı ve karayolları tesislerinin bulunduğu Değirmendere Köprüsü'nün doğu tarafından başlayan Hostimasya köyü civarında kurulması kararlaştırılmıştır. 17 kişiye ait olan arazi 420 dekardan oluşuyordu. 1958 yılında üniversitenin yapımıyla ilgili çalışmalar, Trabzon Milletvekili Mustafa Reşit Tarakçıoğlu'nun girişimleriyle hızlandırılmıştır. Tarakçıoğlu, Maarif Vekili Müsteşarıyla bir görüşme yapmış ve Müsteşar Osman Bey'in başkanlığında İstanbul Teknik Üniversitesi profesörlerinden 3 kişinin imzasıyla bir heyet kurmuştur. Haftanın 5 günü üniversiteyle ilgili toplantılar yapan heyet, Trabzon'a giderek incelemeler de yapmıştır. Üniversitenin kurulacağı alanın uçaktan bir fotoğrafı çekilecek ve inşaat buna göre şekillendirilecekti. Ayrıca üniversitenin binalarının projeleri en kısa sürede Türk yüksek mühendis ve mimarları arasında müsabakaya sokulacaktı. Müsabakayı kazanan projeye göre ihaleye çıkarılacaktı.
Üniversitenin yapımıyla ilgili çalışmalar devam ederken bir taraftan da eğitim kadrosunun yetiştirilmesi amacıyla 1958 yılı içerisinde 10 uzman Avrupa'ya, 10 doçent de Amerika'ya gönderilmiştir. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde görev alacak akademik personelden kendilerini yetiştirmeleri için Avrupa'ya gönderileceklerin seçme sınavları 1959 yılı içerisinde tamamlanmış ve 1959 yılı yaz aylarında Trabzon Valisi Başkanlığı'nda bir komisyon kurularak üniversitenin şantiye binaları için ihale yapılmış, 5 Temmuz'dan itibaren de şantiye binalarının inşaatına başlanmıştır. O dönemde kuruluş çalışmaları başlatılan Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin tamamlanarak hizmete açılması sonraki dönemlerde gerçekleşmiştir. 3 Aralık 1961 tarihinde üniversitenin Yardım Derneği kurulmuş ve dernek başkanlığına dönemin Trabzon Valisi Vefa Poyraz seçilmiştir. 19 Eylül 1963'te 336 sayılı kanunla üniversitenin temel kadroları belli olmuş, temel bilimler, inşaat, mimarlık, makine, elektrik ve orman fakülteleri kurulmuştur. Dar sokakları, eski Rum evleri ve çalışkan insanıyla bilinen Trabzon'da 3 fakülteyle eğitime başlanması şehirde herkes için bir heyecan yaratmıştır. Vali, belediye başkanı, defterler marif müdürü, kısacası pek çok bürokrat yardıma koşmuş ve üniversite sözü her kapıyı açmıştır. Ancak o dönemde üniversite için uygun mekan sıkıntısı çekilmiş ve bunu çözmenin en makul yolu elde bulunan binalardan birinin kullanılması olmuştur.
Üniversite öğretime 2 Aralık 1963 tarihinde geçici olarak Trabzon'da Boztepe'nin altında Maşatlık mevkiinde yapımı yeni tamamlanan bir ilkokulda başlamıştır. Artık Karadeniz Teknik Üniversitesi ilk öğrencilerini almak üzeredir. Bunun için Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin yardımına İstanbul Teknik Üniversitesi koşmuş ve ilk öğrenciler için İstanbul Teknik Üniversitesi'nde sınav yapılmıştır. Karadeniz Teknik Üniversitesi, Türkiye'nin en köklü eğitim kurumlarından birini olma kahramanlığını üstlenmiştir. Böylelikle binlerce genci hayata hazırlayarak eğitimin öncüsü olmuştur.
Karadeniz Teknik Üniversitesi 3 fakülte ile çıktığı eğitim ve bilim yolculuğuna 12 fakülte, 1 yüksekokul, 8 meslek yüksekokulu'nda 49 lisans ve 36 ön lisans programı, 6 enstitüde 92 yüksek lisans, 61 doktora ve araştırma merkezleriyle devam ediyor. 67 yıllık geçmişiyle Karadeniz Teknik Üniversitesi, güçlü akademik kadrosu, 29 bin öğrencisi ve 240 bini aşkın mezunuyla ülkemizin önde gelen üniversitelerinden biridir. Köklü geçmişi, oturmuş gelenekleri, eğitim öğretim deneyimi, altyapısı, kampüsü, nitelikli eğitim öğretim ve araştırma kadrosu, binlerce çalışanıyla ülkemizin en köklü üniversitelerinden birisi olan Karadeniz Teknik Üniversitesi, temel bilimlerden sağlık bilimlerine, sosyal bilimlerden spor bilimlerine tüm alanlarda en gelişmiş bölümleri bünyesinde barındırıyor. Modern kütüphanesi, açık kapalı spor ve sosyal tesisleri, sergi alanlarıyla adını aldığı şehre ve Karadeniz'e değer katıyor. Karadeniz Teknik Üniversitesi, yemyeşil kampüsünde oluşturulan huzur ve güven iklimi sayesinde modern teknolojilerle bilim üretim merkezi haline gelmiştir. Karadeniz Teknik Üniversitesi, araştırma üniversitesi olup, Türkiye başta olmak üzere uluslararası bilim dünyasına hizmet etmek için üzerine düşen sorumlulukların bilinciyle genç nesilleri yetiştirmeye devam etmektedir.